Cumartesi akşamı İstanbul'daki fırtınada iki genç Aşiyan'dan denize düşerek kaybolmuşlardı. Günlerdir aranıyorlar ama maalesef bir haber yok. Kimlikleri belli oldu bu arada. Ayşe Can ve kardeşi Velat Can. Diyarbakırlı bir ailenin İspanya'da yaşayan çocukları olduğu ortaya çıktı. Başlarına gelen acı olayın detaylarını ise haberde izleyeceğiz.
Gelmiş annesini babasını görmeye, işte dişine dolgu yapıp çekip gelecek yani, hiçbir şey yok. Olumsuz bir durum yokmuş.
Gerçekten de yoktu. Ta ki fotoğraf çekerken denize düşene kadar. O günden bu yana abla kardeşten haber alınamıyor. yirmi dokuz yaşındaki Ayşe Can ve yirmi üç yaşındaki kardeşi Velat Can Diyarbakırlıydı. on üç yıl önce taşındıkları İspanya'nın Barcelona kentinde yaşıyorlardı. Ayşe Can ve kardeşi ailesini görmeye Türkiye'ye geldiler. Önce Diyarbakır'a gittiler. Dönüş yolları ise diş tedavisi için İstanbul'dan geçiyordu. Cumartesi akşamı Boğaz'da Aşiyan sahilde yürüyüşe çıktı iki kardeş. Tam burada abla Ayşe Can fotoğraf çekmek isterken dengesini kaybedip denize düştü. Ardından onu kurtarmak isteyen kardeş Velat Can hemen denize atladı. Ancak akşam saatlerinde ikisi de birden gözden kayboldu.
Şarj ulaşılmıyordu ama telefonlarının şarjı bitmiş olabilir diye düşündük. Telefonlarını çaldırmış olabilir diye düşündük. Sabah uçuşları vardı. Barcelona'ya gelecektiler. Ya olay, olay gününün sabahı. O yüzden pek ihtimal vermiyorduk.
Can ailesi evlatlarına ulaşamayınca telaşa kapıldı. Boğaz'da denize düşen iki kişi haberini gördüklerinde ise panik büyüdü.
Vallahi biz haberi açıkçası ya medyada yayılınca biz anladık. Niye? Buraya tatile geldikleri için, e, olaydan birkaç saat önce de babalarıyla görüştüğü için pek ihtimal vermemiştik.
Kaybolan iki kişinin Can kardeşler olduğunu öğrenen yakınları soluğu İstanbul'da aldı. Arama çalışmalarını yakından takip etti. Arama çalışmalarında İstanbul Emniyetine bağlı deniz polisleri son teknolojiyi kullanıyor. İşte bu su altı arama robotu iki yüz metre derinliğe ve uzunluğa kadar gidebiliyor. Peki dipte ne yapıyor? İşte burada operatörler var. İstanbul Emniyetine, dalgıç polislere ait buradaki operatörler hem bir iki metre önündeki görüntüleri anlık alabiliyorlar hem de sonar aramayla birlikte yirmi otuz metreye kadar da cismin varlığını görebiliyorlar.
Gelip burada otelde kalacaklardı. Diş, yani dolaş, bir diş işi vardı, onu yapacakmış. Bir de dolaşacakmışlar burada bir iki gün İstanbul'da bir dolaşalım.
İki kardeşi arama çalışmaları devam ediyor.